Maalesef bu sene özellikle pandemiden sonra bayağı sık bir seviyede salgınlarımız oldu. Biri bitmeden biri başladı. Aynı anda birden fazla salgın oldu. Özellikle ishal yönünden, ishal olarak çok fazla salgınımız oldu. Ama bu ishal salgınları genelde üst solunum yolu gibi başladığı için insanlar hep grip salgını sandı, nezle salgını sandı. Sonrasında birkaç gün sonra bulantı, kusma ve ishalle başlayınca bu sefer olayın farklı olduğunu bize geldiklerinde öğrendiler. Özellikle okul çocuklarında dönem dönem yaş gruplarında farklı farklı ataklar gördük. İlk önce kreş grupları hastalandı. Daha sonra ilkokul çağındaki çocuklar hastalandı. Daha bu sonra liseye kadar ilerledi. Yani biri bitti, biri başladı, biri bitti, biri başladı. Fakat okullar açıldıktan 3 gün sonra tekrar karın ağrısı, işte ateş gibi bir salgınımız oldu ve giderek artmaya başladı. İşte şu günlerde daha da fazlalaştı bu ve yaş grubu olarak da genelde ilkokul çağındaki çocuklarda ve kreş çağındaki çocuklarda gözükmeye başladı. Engellemenin yolları maalesef çocuk oldukları için zor. Niye zor? Okulda hepsi birbiriyle haşır neşir. Yani temasla geçen hastalıklar bunlar. Ailenin çok fazla yapabileceği bir şey yok. Fakat ailenin uyanık olması gereken durum özellikle ateşin çıktığı, karın ağrısının olduğu durumlarda aman bu çocuk üşütmüş, 2 günde geçer, işte ilaç vereyim, aferin vereyim, şunu vereyim, bunu vereyim gibi davranmayıp bir an önce doktora getirmeleri. Çünkü ne kadar erken gelirse o kadar çabuk tedavi edilebiliyor. Gecikmiş vakaları da hastaneye yatırmak zorunda kalıyoruz ki şu anda benim 4 tane çocuğum yatıyor serviste.